Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size kremalı mantarlı tavuk yapacağım. Gerekli malzemelerin hepsini aşağıda açıklama kısmında bulabilirsiniz. Öncelikle bir paket tavuk göğsünü alıp jülyen şeklinde doğrayalım. Bir adet kırmızı, iki adet de yeşil biberi güzelce bu şekilde keselim. Bir paket mantarın da yarısını bu şekilde keselim. Tavukların üstüne iki diş sarımsak rendeleyeceğim. Benim sarımsaklarım küçük olduğu için üç diş rendeliyorum. Ocağımızı yüksek ateşte açıp tenceremizi üstüne alalım. Tencere güzelce ısındıktan sonra hiçbir şekilde yağ eklemeden tavuk göğüslerimi dökeceğim. Karıştırarak tavuklarımı bu şekilde pişireceğim. Tavuklarım güzelce suyunu saldı ve tekrar bu suyunu çektikten sonra yağ ile birlikte kavuracağım. Tavuklarımız güzelce suyunu çektikten sonra iki yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekleyip tekrar kavuracağım. Önceden kestiğim mantarlarımı da ekliyorum. iki üç dakikada bu şekilde pişireceğim. Şimdi baharatlarımı ekleyeceğim. Ben baharatını biraz fazla kullandım çünkü baharatı genel olarak seviyorum. Siz daha az koyabilirsiniz. Bir paket sıvı krema ve kestiğim biberleri de ekledikten sonra karıştırıp iki dakika kadar daha bu şekilde pişirdikten sonra tavuğum yemeğe hazır olacak. Gördüğünüz gibi benim tavuklarım pişti ve yemeğe hazır. Eğer bu videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, afiyet olsun.